Öncelikle suyumuzu güzelce bir ısıtalım. Kaynamış suyumuzun içerisine bir tatlı kaşığı tuz ve makarnaları ilave edelim. Çeyrek çay bardağı kadar da sıvı yağımızı ilave ettik ve üzerini kapatalım. Güzelce bu yumuşayıncaya kadar haşlansın. Makarnamızın sosu için 3 adet yumurta, 1 çay bardağı süt ve çeyrek bardak da zeytinyağımızı aldık ve bunu güzelce çırpalım. Evet, pişen makarnamızın fazla sularını süzelim ve tekrar tenceremize alalım. Sütlü yumurtalı sosumuzu makarnamızın içine dökelim. Her yerine peynir ve yumurtalı sosumuz gelecek şekilde karıştıralım. Borcamımızı yağlayalım. Çok azıcık yağ. Bunu her tarafına yedirelim fırça yardımıyla. Makarnalarımızı üzerine borcamımızın içine alalım. Evet, borcamımızın içine aldık. Biraz da bastırın şöyle tepsinizin şekline göre hizalayın. Üstü börek gibi düz olmasını sağlar. Pütürlük kalmasın. 180 derecelik önceden ısıtmış olduğumuz turbofan bölümündeki fırınımızın orta rafına yerleştirdik ve kızarıncaya kadar pişmesini sağlayacağız. Şimdi çıkarıp üzerine biraz kaşar rendeleyelim ve tekrar fırına verelim. Fırında peynirli makarna böreğimiz hazır. Deneyecek arkadaşlarımın şimdiden ellerine ve emeklerine sağlık. Afiyet olsun.